Merhaba arkadaşlar, Mümin Albayrak kanalına hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, bölümümüzde arkadaşlar e, klan savaşları yapacağız arkadaşlar. Uzun süre sonra ilk defa gene bir klan savaşı, e, klan savaşı ile karşınızdayım. Şu an savaşta çok e, çok kötü gidiyoruz sanki, bilmiyorum ama rakibin düzenleri çok ters geldi. Ben de bazı hesapları erken bastığım için bana güçlü güçlü gelmeye başladılar hani. Şu an on dokuza yirmi altı yeniliyoruz ve şöyle göstereyim. Son dört hakkım kaldı. Yani dört tane savaş hakkım var. <clears throat> bir ile iki benim hakkım. Heh, savaş yapacağım hesaplar. Bir de dördüncü hesap var. O da bizim arkadaşın. Her neyse arkadaşlar, bunu, bu, buradaki hesabın savaşlarını en son yapacağım. Öncelikle buradaki hesabımdan iki hakkım kaldı. Mesela burada belediye binası on üç gözüküyor ama belediye binası on üç değil. Ben bunu erken bastım. Hani videoda söylediğim için söylemiştim arkadaşlar. Hani ejderha birincisini çıkartmak için bunu yükseltiyorum diye. Onun için basmıştım erkenden. Normalde belediye binası on üç değil. Şöyle bir düzenle saldıracağım ee, birliklerle. Ee, şöyle karar verdim. Şu beşinci sırada tek yıldızda kalmışım. Şöyle bir düzen yapmış arkadaş. Öyle süper düzen yapmış ki hani hava, hava patlayıcısıyla hava savunmasını uzakta tutmaya çalışmış. Hani ikisini aynı anda almayayım diye. İlk de şunları alalım. Ee, sonra şu hava savunmasını alalım. Hmm, sonradan şu üçlüyü alabilir miyim? Hadi. Ah, ikisi gitti. Tamam. Şuradaki ben bakalım kaçını alabileceğim. Gene ikisi. E, tabii birini aldım. Ee, bir de şuradakisi. Tamam. Şu hava savunmasının arkasından saldıracağım. Şöyle ejderlerimizi atalım. Ve arkasından büyücü atalım bir tane. Bir de büyücüleri öylesine aldım arkadaşlar. List tam dolsun e, ordum yine. Kral barbar, okçu kraliçeye, koruyucu ve bir seviye <laughs> şampiyon ile saldırmaya başladık. Şöyle ok, iki tane okçu var. Onları da atalım böyle. Cehennem ejderhasına şu an aldık. Elektro ejderha çıktı klan kalesinden. Şu bir anda e, büyük koruyucuyu basalım. Özel gücünü.
Şu elektro ejderi yapmamız lazım. Elektro ejderi alamadık mı hala? Aldık şu an. Kaya balonumuz hala devam ediyor. Güzel devam ediyor. Şu kaya balonu orayı da al. Tamam, orayı da aldık. Ee, şampiyonumuz Cehennem Kulesi'ne kilitlendi. Bir seviye. <laughs> Bir seviye şampiyonumuz ancak o kadar bize destek sağlayabilir. Bu bir seviyeydi. Bunu da güçlendirmeye çalışacağım. Ee, şu an Okçu Kraliçemin özel gücünü bastım gitti. Sanki bu köyü üçledik gibi üçledik, aynen aynen. Bu köy işlemimiz güzel oldu. Bakalım. Bir de bundan sonraki savaşımızı hangi köye saldırsak? üçe mi saldırsak diyorum. üçten de iki yıldız aldık. O köy çok, ben çok bence güçlü sanki. ikiye göre bu hesap gene güçlü. İsterseniz bunları şey yapmayacağım. Ben direkt ne yapsam ya? Şunu diğer hesaplarını alabilir miyim diyorum. İsterseniz şöyle yapacağım arkadaşlar. Ben ana hesabıma geçeyim. Şunu da şu, bu arada niye alamıyorum? Takviye isteyemiyorum. Bir dakika. Şunu isteme, bunu isteme. Bunu da isteme. Onayla. Kaç istiyor lan? Oo. Kaybolunu yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz değil mi? Takviye iste. Çarpmayı da almasak yetmiyor lan. Bir dakika. Şunu da istemeyeceğim. Onayla. Şunu istek at. Ey, isteği iptal et. Bir daha istek atacağım arkadaşlar. Kaya ne alacaktım? Bunu alacaktım. Bunu, bunu, bunu. Tamam. Oyna istek at. Eyvah, nereye girdik ya? Bir dakika, bir dakika. Tamam. Şimdi ana hesabımıza girelim arkadaşlar. Ana hesaptan saldıracağım. Çünkü duruma göre diğer hesaptan saldırı yapacağım. Ee, savaş yerine girelim. Bakalım birliklerimiz şu an bizim de şuraya bir şunu baskı madalyasıyla bitirelim. Şu ikiye saldıracağım. Duruma göre diğer hesaplarını ikiye saldıracağım. Şuradaki hava savunmasıyla daha patlayıcı, patlayıcıyı alalım. Ee, şuradakini alalım.
Tamam. Ee, şuradakileri alalım. Buraya kaya balonu mu atsam, ne yapsam? Kaya balonu at buraya. Şuradan da ejderhalarla bu taraftan da alacağım. Bu arada burada da koruyucum yokmuş. Şu şeyi donduralım. Kartal topunu. Burada da iki, iki tane hero eksiksiz eksik saldırıyorum. <laughs> Böyle bir şeylik var. Sadece okçu kraliçe ve kral barbar ile şu an savaş yapıyor. Şu an güzel gidiyor sanki. Şunu bir daha dondur. Şu belediye alırsak. Okçu kraliçenin özel gücünü kullandım. Hadi kartal topunu alın. Hadi kartal topunu alın. Hayır. Hayır. Kral Barbar'ı benim <laughs> okçu kraliçe, hey, okçu kraliçemi aldı. Şu an bizim Kral Barbar şeylere tak takıldı, onun ismiydi. İskeletlere takıldı. Bizim Kral Barbar onu Kral Barbar'ını aldı. Şu an onu al. Hiç gelmeyecek sanki ya. Aynen gelmeyecek. İki tane, üç dört tane ejderimiz kaldı. Kral Barbar'ımızın öldüğü gibi öldü o da. Kaç kenara bir şey daha kaldı mı? Ah, şurada da varmış ya. Yok yok. ikide kaldık. Yüksek yüzde elli ikide kaldık. Ya mayınlara bak ya. Mayınlar nereye koymuş? Bu adamlar oynamayı biliyorlar ya. Şuraya baksana. Cehennem Ejderha, Cehennem Kulesi'nin yanına şey koymuş. İksir deposu koymuş. Şu an yüzde doksan, yüzde doksan dokuz mu geliyor? Vallahi yüzde doksan dokuz geliyor. yüzde doksan dokuz geliyor. Şaka mısın? Vallahi şaka mısın? <laughs> yüzde doksan dokuz iki yıldız geliyor. Vay anam. Şu cehennem kulesine bak. İki ejderim olsa ya da bir okçu mokçu bir şeyler olsa kenara önde. Öldük ya. on saniye kaldı.
yüzde doksan dokuz. Evet, yüzde doksan dokuz iki yıldızda da kalmayız demeyiz. Şaka gibi ya. Şimdi burada ne basacaktım? Şunu basacaktım. Bunu, bunu ve bunu. Ee, onu direkt bitiremiyor muyuz ya? Dur, nasıl bitireceğiz bunu? Bağış yap. Elmasını bağış yapsam on üç elmas. Ver gitsin. Ver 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 ver. Tamam. Çarpma. Ver böyle. İki tane çarpma. Buradaki çarpmaları da yapalım. Şu ikinci hesabıma geçeceğim yine. İkinci hesabımdan ee, ikiye saldırmayacağım. ikiyi bırakıyorum. ikiyi bırakıp kime saldırsam? ikiyi bırakıp altıya mı saldırsam? altı mı yedi mi? Kaç yüzde? Yüzde seksen üç. Yüzde seksen beş. Buna saldır gitsin. Bunu üçlemem lazım. Yüzde doksan dokuzda bile kalırsak bu savaşı kaybedebiliriz. Daha savunması kaldı mı ya? Ah. Şuradan ejderlerimizi hadi bismillah attım gitti. Kaya balonu. Ok, e, kral barbar, okçu kraliçe, koruyucu, büyük koruyucu attık. Arkadan bir seviye şampiyonumuzu attık. Bir tane çarpmamız var. Çarpmayı da attım, buraya gitti. Özel gücü kullanan büyücünün, büyük koruyucunun bir seviye şampiyonumuz çok işe yaradı bu arada. Şuraya bir tane okçu atacağım. Şurada bir tane okçu atacağım. Şu an sanki köyü işlemiş durumdayız. Hala şampiyon yaşıyor. Helal sana. Helal be. Hala bu koruyucu hey, şampiyon var ya. Süper iş yaptı ya. Şampiyon bir seviye şampiyon gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir seviye şampiyon bile çok iş yapıyor. Hani şampiyonunuzu yükseltin. Ve burayı üçlemiş bulunmaktayız.
Evet. Kaç oldu? yirmi dört. Burayı üç desek yirmi beş. Bizim arkadaş üç dese yirmi beş. Ben buradan birinci sıradan en az iki yıldız almam lazım ki savaşı kazanalım. Zaten galiba iki yıldız alırsam, yok lan, iki yıldız yetecek mi acaba ya? Bakalım. Hemen şuradan takviyemizi alalım. Ya dört dakika üç dakika kalmış ya. Uf, şunu hızlandır gitsin. Ee, hızlandırma. Hızlandır. Bas gitsin. Heh. Şuradan da biraz ejderha yapalım. Kaç saniye diyor? otuz beş saniye. Şöyle bakalım gene. Şu an seksen dört. Oo, yüzde doksan üç. Hmm. Adamlar beraber kalsa bile birinci bitirebilirler ama ben bu köyü üçler miyim sanki ya? Ama Kaya Saçar var bunda köyünde. Ama, ama savunmaları düşük. Bakacağız. üç dersem yirmi yedi. Burası yirmi sekiz. Bunların da ne kaldı bizim? Ha, şu bizim bunu üç derse bundan da bir yıldız alırsa bakacağız. Şimdi dur dur. Siz gözcülük yap diyelim. Her şeyimiz tamam. Hero'muz iki tane eksik. iki eksik hero ile savaşıyoruz ya. Çok kötü. Şuradaki hava savunmayla hava püskürtüsünü aldım. Şuradaki hava savunma hava püskürtüsünü aldım. Şuradaki hava savunmasını aldım. Oradaki büyücü kulesini aldık. Al senin ben burada daha güçlüsü olmuştum. Keşke bunu alsaydım. Gıdım kaldı canım. Burada saldıracağım. Hadi bismillah. Şuradan biraz daha okçu büyücü atalım. İşte büyücü diyorum ejderha. Şu nerede lan kaya kartal şunu dondur. Oha, ele şey çekti, elektro çıktı. Şunu dondur kaya saçarı. Şu kaya saçarı bir daha dondur. Şu an güzel gidiyoruz. Belediye binasını dondur. Kaya saçarı da dondur bu arada. Bir daha dondur.
Artık belediye alacağın mı? Ha, aldım sonunda. üç yıldız geliyor galiba. Şu kaya saçarı alabilsek. üç yıldız geldi diyeceğim. Kaya saçarı da aldım. Kral kraliçem yaşıyor. üç üç yıldız yani. Kısacası üç yıldız geldi diyeyim. Şu kral barbar ve okçu kraliçenin özel gücünü kullanayım. Ve üç yıldız. Ve şu an skorumuz yirmi yediye yirmi altı öndeyiz. doksan dört nokta kırk olduk. Şu an yıkım yüzdesinin öne geçtik. Bizim arkadaş da buradan alırsa, yani beraber kalsak bile biz kazanabiliriz. otuz üç dakika kaldı. O da savaşını yaparsa inşallah süper olacak. Her neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Bay bay.